Hilalin görünmesi ne demektir? Arkadaşlar eskiden, hani ben bunu biraz uzun anlatmak istiyordum ama çok uzun anlatmayacağım. Çünkü diğerlerini biraz fazla konuştuk. Eskiden rasathane falan yok. En iyi gözlem yerine güvenilir adamları alıyorlar. Kim bizim güvenilir arkadaşlar? Bu meselede ciddiyet gösterenler hep doğru konuşmuş. Falanca falanca falanca. Tamam. Arkadaş sizin vazifeniz bizim memlekette en yüksek yere çıkacaksınız. Ay gözlemleyeceksiniz. Hilali görürseniz Ramazan orucu başladı. Hilali görmek bu. Peki Efendimiz bunu yaptırmış mı? Evet. Efendimiz kendi bulunduğu zaman içerisinde en etkili hilali tespit etme yöntemini kullanarak tepelere insanlar yerleştirmiş, vazifeler yerleştirmiş. Böyle herkes kafama göre ben gördüm ben gördüm demek değil. Vazifelisi var o işin. Gelip Efendimiz'e durumu anlattıklarında tamam Ramazan orucudur diye Efendimiz söylemiş. Şimdi ne var? Şimdi rasathane var. Diyor ki hayır diyor, sünnet diyor bu gözle göreceksin diyor. E, rasathanede dürbüne de bu gözle bakıyorsun mübarek adam. Falanca saatte, filanca saniyede, dakikada, salisede Endonezya'nın bilmemesinden göründü diyor. Yok olmaz ben ille bir Ağrı Dağı'na çıkacağım bakacağım dersen işte bugünkü hal oluyor. İşin içine siyaset karışıyor. Birisi bir gün Ramazan'a giriyor. Birisi bir gün önce bayrama giriyor. Ben gençliğimde hatırlıyorum. Benim gençliğim de vardı bu arada. Gençliğimde hatırlıyorum. Üç ayrı günde bayram kutlandı biliyor musunuz? Üç ayrı günde. Birisi iki gün evvel yaptı. Birisi bizim bildi, birisi de bir gün sonra yaptı. Siyasi çekişmedir bunun aslı. Hiçbir hoca bana konuşmasın bu hususta. Hiçbir hoca konuşmasın. Saniye saniye bugün ayın hareketleri görünüyor. Her şeyi bir kenara bırak. Müslümanları güldürüyorsunuz ya. Müslümanlara karşı bir istihza çıkartıyorsunuz. İslam'la alay ediyor insanlar ya. Adam uydudan bilmem neden saniye hesabı yapıyor. Ötekisi bilmem ne. Şimdi bak sana bir şey söyleyeceğim, çıldıracaksın burada. İsmini vermeyeyim bari de. Bir ülke var. Bu ülkede güya ay tepeden bakılarak görülüyormuş. Bir heyet oluşuyormuş. Görevlileri gönderiyor. Ülke çok meşhur bir ülke. Yani böyle haritada gösteremeyeceğim bir ülke değil. Papuç gibi kocaman bir ülke. Yani görürsün muhakkak haritada. Heyet var böyle, adamlarını gönderiyor. Sonra heyetin başındaki esas hocaları var. Hoca karar veriyor. Gördün mü, gördün mü, gördün mü? Tamam. Sonra da diyor ki Ramazan veya diyor ki bayram. Fakat bir problem var biliyor musun? Bak güleceksin ama ben sana doğruyu konuşuyorum. Heyetin başındaki kişi ama.
Evet. Ama ama. Heyetin başındaki kişi ama. Yani gördün mü diyor. Gör, sen gördün mü? Tamam görülmüş diyor. Ve insaf ya. Allah rızası için insaf ya. Buradan şimdi bazı mollalar ayağa kalkacak. Hoca da cozuttu diyecek. Hiç kimse otursun yerinde. Herkes yerinde otursun. Ben Deniz bunu bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana tüm dünyadaki rü'yeti hilal, hilalin görülme komisyonlarında konuşulan tutanaklara kadar inceledim. Tüm İslam ülkelerinden gönderilen alimler oturuyorlar. Tamam bu sene hep beraber Ramazan yapıyoruz, hep beraber bayramımızı yapıyoruz diye karar alıyorlar. Ülkelerine döndüklerinde siyasi aktörler yüzünden, hep o çekişmeler yüzünden ayrı ayrı günlerde Ramazan'a başlıyorlar. Ve sen diyorsun ki bu sünnet. Sana hiçbir şey demiyorum ben. Tevhid dininde böyle bir sünnet olabilir mi ya? Böyle bir sünnet olabilir mi ya? Mümkün mü yani? Dünyanın dört bir tarafında Müslümanlar ayrı zamanda Ramazan'a girecek. Sonra diyeceksin ki sünnet. Bid'atın kralı bu, kralı. Bid'atın kralı. Anladın sen onu, kral. Heh. Dikkat et o sözlere. Hilalin görülmesi bu. Rasathanede adam adım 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 şey. Biz gördük, ne gördün oğlum sen? Hazreti Ömer zamanında bizzat öyle demiş. İşte bak gözü gören bir adam olduğu için Hazreti Ömer böyle şey değil, ben görme engelli arkadaşlarımı kınamıyorum. Ama her şeyin değil mi bir şeyi var. Her şeyi yapabilirler. Ama araba kullanabilir mesela görme engelli arkadaşımız. İnşallah o otomatik şey başlayacak. Kendi kendine komutlu, inşallah onları da direksiyonda görürüz o kardeşlerimizi. Şunu söyleyeceğim. Hazreti Ömer zamanında çıkıyorlar böyle tepeye, Ebu Kubeys'e. Şimdi oraya çıkamazsın, orada apartman var. Ebu Kubeys'e çıkıyorlar, ay gözlüyorlar hani var mı hilal? Yaşlı bir zat diyor ki, ya Ömer gördüm ben. Bak parıldıyor. Hazreti Ömer Efendimiz bakıyor, adama bakıyor, baktığı yere bakıyor. Nerede görüyorsun ya? E orada değil mi diyor işte bak. Bir dakika diyor Hazreti Ömer. Şöyle yapıyor. Adamın kaşını düzeltiyor. Beyaz kaşlıymış. Gözünde de bir şey var, o ayın böyle parlaması zannediyor. Aa gitti diyor. Ay değildi o diyor bak ak. Beyaz kıl gözüne gelmiş, sen onu parlak bir şey zannettin. Hem onu kırmıyor hem de durumu tasih ediyor. Şimdi artık kılla falan uğraşmaya lüzum yok. Kıl gibi hesaptan, kıldan ince hesaplar yapılıyor. Hiç kimse diyorum bak, sağdan soldan, sosyal medyadan öyle bir savurup gitmeyin. Öyle yok, öyle bu işler boş değil. Allah'a şükür biz de medresesinde falan okuduk, biz de hoca gördük. Öyle yeni yeni bu işlere gözünü açmış arkadaşlar hemen zıplamasınlar. Bak önemli. Birlik beraberlik diyoruz. Ramazan'a aynı günde giremiyoruz. Adamlar gülüyor ya. Ondan sonra sana gerici merici dediğinde kızıyorsun sen. Niye kızıyorsun ki?
Kötü bir durum bu. Hiç de bu hadisten, sünnet-i seniyeden anlamak değil. Anlattım. Her platformda da bunun ispatlanmıştır. Konuşmaya bile hacet şey yapmıyorum. Hani bir yeni fenomen çıktı ya, görüyorsunuz, bir şey demiyorum. İşte bakın falan diyor ya. Heh, hiç daha neyini anlatayım? Ortada bir realite var.